otuz birinci soru. Sorumuz diyor ki bu parçada köpeklerin insanlara verdiği öğütler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Okuyoruz. Efendim, ben deniz iflah olmaz bir köpek severim. Duygusal olarak onlardan pozitif etkileniyorum. Onlar yüksek gerilim hattının topraklaması gibidir benim için. Bir de onlar lisanı hal ile en güzel öğütçülerimdir. O güzel patiler, bakışları, davranışları, havlayışları ile anlayana şöyle şeyler söyler. Şimdi buradaki cümlelerle buradaki açıklamaları eşleştireceğiz. Mesela bakıyorum. Carpe diem içinde ol. Hayatı ıskalama. Bütün koşuşturmaların içinde arada sırada durup çiçekleri koklamayı ihmal etme. Bakalım eşleştirebilecek miyiz? A'ya baktım. Meşguliyetlerin yaşamın tadını almanı engellemesin diyor. Bak ne diyor? Koşuşturmaların yani meşguliyetlerin içerisinde ara durup çiçekleri kokla diyor. Çiçekleri de koklamayı ihmal etme. O zaman yaşamın tadını almanı engellemesin olur mu? Olur. Tamam. Şunları eşleştirdik. Devam ediyorum. Kin ve intikam yükünü sırtından at. Bu yük seni çok yıpratır. Sevgi paydasında birleş. Yapılan kötülükleri buza değil suya yaz. Yani unut diyor. Bakalım dostlarına karşı sadakat ve vefa duygularını kaybetmemelisin. Yok. Daima girişimci ruhunu korumalı. Hayır. İlerlemek istiyorsan adımların küçük de olsa disiplini. Hayır. Düşmanlık gütmeyi bırakmalı, kötülükleri unutmalı ve affedici olmalısın. Aynen şurada söylendiği gibi kin ve intikam yükünü sırtından at diyor. Kötülükleri suya yaz. Tamam, o zaman bunu da eledik. üç okuyorum. Cesaretini, teşebbüs etme gücünü kaybetme. Yıkıldığın yerden daha güçlü kalk. Dünyaya iz bırakacak işlere imza at. Bakalım. Dostlarına karşı sadakat ve vefa duygularını, hayır, alakası yok. Daima girişimci ruhunu korumalı, olumsuzluklardan yılmamalısın. Bak diyor ki cesaretini, teşebbüs etme gücünü kaybetme. Yıkıldığın yerden daha güçlü kalk, dünyaya iz bırakacak işlere imza at. E o zaman olur mu? Eşleştirebiliriz. Buna da artıyı bıraktık. Ne kaldı? B ile D kaldı. Hemen eksi bırakalım, B ile D. Son cümle, sadece var gününde değil dar gününde de sürdür selamı sabahı. İyilerin iyiliğinden mutlu olabilirsin ama onların kötü durumlarına ortak olman da senin kazanımındır diyor. Bakalım, dostlarına karşı sadakat ve vefa duygularını kaybetmemelisin. Vefa duyguları yani aslında diyor ki onlara bağlı kal, onlara vefalı ol. Yani her zaman yanlarında ol. Çıkarılabilir mi? Çıkarılabilir. D'ye bakalım. İlerlemek istiyorsan adımların küçük de olsa disiplini ve istikrarını bozmamalısın diyor. Hayır, bunun bununla alakası yok. Yani B'de ulaşılabilir. B'de var. O zaman geriye D kaldı. Doğru cevabımız Diyarbakır. otuz ikinci soru. Yukarıda numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur diyor. Bu tarzdaki sorularda biliyorsunuz ilk cümleyi bulmak son derece önemli. İlk cümleyi bulduk, anahtar kelimeleri belirledik. Sonraki cümlelerdeki anahtar kelimelerle eşleştireceğiz ve bu şekilde bir sıralama yapacağız. Şimdi ilk cümleyi bulalım. otuz bin insanın yaşadığı bu büyük kentte. Şimdi bu büyük diyor ya, böyle bir paragraf başı olamaz. Böyle başlayamaz ilk cümle, eledik. Gümüş kent anlamına gelen Hattuşaş yolların birleştiği noktada kurulduğu için, bak kurulduğu için demek ki öncesinde bir şeyler aktardı. Bu da Giriş cümlesi olamaz, geçtim. Zorlu coğrafi koşullara rağmen mükemmel biçimde inşa edilen ve sahip olduğu kültür ve tarih varlıklarını canlı biçimde koruyan bu kent. Ya bu kent diyor, yine bu ilk cümle olamaz, geçtik. Bu şehir, bu da olamaz, bunu da eledik. O zaman geriye beş kaldı. beşi okuyalım. Milattan önce iki binlerde Hititlere başkentlik yapmış olan Hattuşaş, Çorum ilimize seksen kilometre mesafedeki Boğazkale ilçesinde hala geçmişe tanıklık etmektedir. Çorum ilimize seksen kilometre mesafedeki Boğazkale ilçesinde. Bak nerede olduğunu, nerede bulunduğunu, nereye ne kadar uzak olduğundan bahsetti ve bu birinci cümlemiz oldu. Yanına bir yazdım. Sonra gençler bu cümleyle, yani anahtar kelimemiz ne? İşte mesafe, uzaklık, bir nokta, konum. Bakıyoruz buradan sonra ne gelebilir? Mesela dördüncü cümleye bak. Bu şehir tarihte Anadolu'nun doğu batı, kuzey güney istikametlerine uzayıp giden oldukça da işlek olan yolların kavşak noktasındaydı. Bak burada mesafesinden, yerinden bahsetti ya. Burada da o yerin aslında kavşak bir nokta olduğundan bahsetti. E dolayısıyla ikinci cümlem de bu olacak. Sonra bakıyorum. Şimdi bak kavşak nokta dedi. Kavşak nokta ile ilgili bir şey olmalı. Dolayısıyla az önce okurken dikkatimi çekmişti. Gümüşkent anlamına gelen Hattuşaş yolların birleştiği bir noktada kurulduğu için bak burada kavşak bir noktadan bahsetti, yerinden bahsetti, yolun buluşma noktalarından olduğundan dolayı önemli olduğunu söyledi. Burada da işte yolların birleştiği noktada kurulduğu için sürekli büyümüş altı kilometrelik surlar içinde dört yüz futbol sahası genişliğinde devasa bir kent haline gelmiştir diyor. O zaman bu da bunun devamı. Üçüncü cümlede burası olacak gençler. Daha sonra bak büyük bir kent, dört yüz futbol sahası genişliğinde devasa bir kent diyor. Ve şurada diyor ki otuz bin insanın yaşadığı bu büyük kent. Bak bu büyüklüğü bu kadar fiziki olarak ama içinde de otuz bin insan yaşıyordu. Bu büyük kent diyor. Bak büyük kentten de anlıyoruz ki bu cümlenin bir devamıdır. Pankuş meclis binası, saraylar, tapınaklar, su havuzları, su kanalları, kanalizasyon sistemi, üretim tezgahları gibi kent yaşamının gerektirdiği her şey bulunuyordu. Bu da dördüncü cümle. O zaman beşinci cümle şurası olacak. Zorlu coğrafi koşullara rağmen mükemmel biçimde inşa edilen ve sahip olduğu kültür ve tarih varlıklar. Bak şuradaki varlıklardan bahsediyor. Yani onun bir devamı olduğunu anlıyoruz. Canlı biçimde koruyan bu kent bin dokuz yüz seksen altıdan beri UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Bu da beşinci cümle olacak. Şimdi cümlelere sıraladık. Soru ne diyordu? Hangisi baştan üçüncü olur? Yani üçüncü cümle isteniyordu. O zaman şu ikinci cümle işaretlemiştik üç diye. O zaman bakıyoruz. Doğru cevabımız Bursa. Güzel bir soruydu. Sıradaki soruya geçiyoruz. otuz üçüncü soruya geldik. Aşağıdaki parçalardan hangisi çağımızın hastalığı olarak kabul edilen stresle nasıl başa çıkabilir sorusuna cevap vermektedir. Şimdi şıklar ve soru birbirinden bağımsız olduğu için gençler bunları yaklaştırarak okuyacağım. Çünkü önemli olan şıklara yakından göz atmak. Şıkların birbiriyle alakası ya da metinle bir alakası olmadığı için bunu yapabilirim. Yoksa oldukça ufak görünüyor. Bakıyorum aşağıdaki parçalardan hangisi çağımızın hastalığı olarak kabul edilen stresle nasıl başa çıkabiliriz sorusuna cevap vermektedir diyor. A'yı okudum.
Günümüz sosyoekonomik koşulları içerisinde stressiz bir yaşamın mümkün olamayacağını vurgulayan uzmanlar stres yönetimini öğrenerek strese mağlup olmaktan kurtulabileceğimizi belirtiyor. Bak, stres yönetimi, stresle başa çıkma bir bağlantısı var mı? Var. Fakat onu yönetebilmek için de en başta stresin varlığını kabul edip onun kaynağını bulmak gerektiğini vurguluyor. Bak nasıl çıkabiliriz başa? Bunun aslında açıklaması yapılmış. O zaman cevabı ilk şıkta anladık. Cevap A olacak. Peki diğerleri ne diyordu? Bunu da kanıtlamam gerekiyor. B. Günlük yaşamda her şey güzel giderken stres nedeniyle hiçbir şeye katlanamaz duruma gelebiliriz. Kaçmayı yahut mücadele etmeyi tercih etmek ise genetiğimizden tutun da yaşadığımız tecrübelere değin birçok unsur tarafından belirlenir diyor. Ne alakası var? Yani stresle başa çıkmayla ilgili bir şey yok. Sadece stresin bize ne getirebileceklerinden bahsediyor. Dolayısıyla eksiği bıraktım. C'ye bakıyorum. Stresin süren yani kronik bir hal almasına engel olmamız gerekir. Yoksa depresyon, anksiyete, panik atak gibi ruhsal böbrek üstü bezlerde sağlık. Yani diyor ki stresle başa çıkmazsan şu şu belirtiler olur diyor. Ya burada da baş etme yani mücadele etme yöntemi ifade edilmemiş. Sadece sonuçları ifade edilmiş. Eksi bıraktık. Çok meşgul ve yorgun olduğunuz zamanlarda sizin stresinizi artıracak şeylere hayır demeyi öğrenmemişseniz, sorumluluk üstüne sorumluluk alıyorsanız elbette fizyolojik ve psikolojik gerilmelere yani strese maruz kalacaksınız diyor. Yani diyor ki nasıl olur diyor. Şöyle şöyle olursanız diyor bu strese maruz kalırsınız diyor. Ama nasıl baş edilmesiyle ilgili bir ifade yok. O yüzden eksi bıraktım. Ve E'ye bakıyorum. Stresiniz yaşam kalitenizi düşürüyor. Çevrenizdekilerle iletişiminizi bozuyor. Günlük yaşamınızı idame ettirmenizi zora sokuyor ise bir an evvel stresle nasıl başa çıkabileceğinizi, onunla nasıl yaşayabileceğinizi öğrenmeniz gerekiyor. Ama yöntem konusunda bir bilgi yok. Sadece öğren diyor. Ama dikkat ederseniz A'da nasıl baş edeceğimizle ilgili bize pratik noktalar sunuyordu. O zaman doğru cevabımız Adana olacak. Bir kez daha işaretliyoruz. Ve otuz dördüncü soruya geliyoruz. Şöyle birazcık büyütelim. Tamam, okunabiliyor sanırım. Sorumuz diyor ki bu parçaya göre özgüvenli çocuk yetiştirme konusunda aşağıdakilerden hangisi yanlış bir ebeveyn tutumudur diyor. Bakalım, özgüvenli bir çocuk yetiştirmek istiyorsanız şunu iyi bilin. Çocuk ebeveynin aynasıdır. Dolayısıyla ebeveyn sevgi ve saygıya dayalı bir ilişki içindeyse çocuk da kendini öyle görecektir. Çocuğu psikolojik güven ortamında yetiştirmek, yargılamadan ve genellemeden eleştirmek, başkalarının farklı çözümler bulmasına saygı duymak, değerli olduğuna koşula bağlı olmaksızın inandırmak, hakları savunmasına şımarıklık ve saygısızlık olarak görmemek, gelişme sürecinde aceleci davranmamak, duygularını kabul edip onu can kulağıyla dinlemek, onu kuralsız başıboşluğa ve abartılı müsamahanın kucağına atmamak ve emirden, cezadan kaçınarak yönetmek gibi doğru tutumlarla çocuk özgüven kazanır. Ya bir sürü şey saymış, kafamız biraz karışacak ama bu soruyu çözeceğiz. A'ya baktım. Sorumuz diyordu ki hangisi yanlış bir ebeveyn tutumudur?
A diyor ki sen her zaman tembelsin demeden bugün yeterince çalışmadın, bir sorun mu var demek. Bu bence olumlu bir ebeveyn davranışıdır. Yanlış değildir. Nereden anlıyoruz? Bak dikkat et. Yargılamadan, genellemeden eleştirmek ifadesi böyledir. Yani direkt tembelsin diye onu yargılamayacaksın. Sadece diyeceksin ki bir sorun mu var? Bu doğru bir davranış. Dolayısıyla artı bıraktık. B'ye bakıyorum. Ders çalışma planını çocukla birlikte yapıp plana uyulup uyulmadığını kontrol etmek. Bak diyor ki başkalarının farklı çözümler bulmasına saygı duymak, değerli olduğuna her koşula bağlı olarak göstermek diyor. Burada da ders çalışma planını çocukla birlikte yapmak. Yani onun da fikrini almak, başkasının da fikrini almak, onu da sürece dahil etmek diye bir çıkarım yapabilirim. O zaman artıyı bıraktım. C'ye bakıyorum. Görevlerini aksattığında bunun karşılığını veriyormuş gibi sevgi ve şefkat göstermekten vazgeçmemek. Yani diyor ki sanki görevlerini yerine getirdiği için onu seviyormuş hissiyatını vermeyeceksin. Her koşulda sevdiğini göstereceksin. Burada da şöyle diyordu. Değerli olduğuna koşula bağlı olmaksızın inandırmak. Yani bunu yaparsan değerlisin, bunu yapmazsan değersizsin. Bunu vermeyeceksin çocuğa diyor. Böyle bir düşünce yanlış düşüncedir diyor. E dolayısıyla bundan vazgeçmemek doğru bir ifade olacaktır. Artıyı bıraktım. D'ye bakıyoruz. Çocuğun yaşadığı üzüntü ve endişeyi basitleştirip görmezden gelme ve üzüntüsünün gereksiz olduğunu anlatmaya çabalamamak diyor. Bak şurada da şöyle bir ifade vardı. Duygularını kabul edip onu can kulağıyla dinlemek, onu kuralsız bir başıboşluğa ve abartılı müsamahanın kucağına atmamak vesaire. Yani şuradaki duygularını kabul edip onu can kulağıyla dinlemek ifadesi D'deki ifadeyle eşleşiyor. Yani böyle yapmak doğru bir davranış olacaktır. Geriye E kaldı o zaman. E ne diyor? Sorumluluklarını yerine getirmemeyi alışkanlık haline getiren bir çocuğa daima hoşgörüyle karşılamak. Bak son cümleye dikkat ediyoruz. Son bölümde olsa gerek. Onu kuralsız bir başıboşluğa ve abartılı müsamahanın kucağına atmamak. Yani sorumluluklarını yerine getirmemeyi alışkanlık haline getirmek. Yani abartılı bir müsamaha göstermemek. Yani her yanlış davranışında bir şey olmaz canım demek diyor. Yanlış bir davranış. E dolayısıyla E bunu söylüyor. Ama açıklama bunu söylemiyor. O zaman eksiği gönül rahatlığıyla bırakabiliriz. Doğru cevabımız E olacaktı. Tekrar söylüyorum. Sorumluluklarını yerine getirmemeyi alışkanlık haline getiren bir çocuğa daima hoşgörüyle karşılamak. Tekrar okuyorum. Duygularını kabul edip onu can kulağıyla dinlemek. Bundan sonrası önemli. Onu kuralsız bir başıboşluğa ve abartılı bir müsamaha, müsamaha yani her davranışını görmezden gelmeye ve bunu o müsamahanın kucağına atmamak diyor. E, dolayısıyla gençler bu yanlış bir davranış olur. E şıkkını işaretleyebiliriz ve otuz beşinci soruya geçebiliriz. otuz beş ve otuz altıncı sorular şu metne bakılarak yapılacak gençler. Tek metinden iki sorumuz var. Böyle sorular bence basit sorular çünkü bir soruyu çözerken zaten metne detaylı bir şekilde bakacağız ya. Dolayısıyla diğer soruyu daha hızlı bir şekilde çözebileceğiz. Bence avantajlı bir soru diyorum. Hemen otuz beşinci soruya bakıyorum. Diyor ki bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir?
Okuyalım. Felsefede geçerlilik bir kavramın, bir yargının mantık ya da anlam bakımından onaylanabilir, yani insani düşünme açısından geçerli olmasıdır. Geçerlilik mantık disiplinin kuralları ile belirlenir. Mantıksal geçerlilik akıl yürütmelerle iddianın veya sonucun öncüllerin ve delillerin zorunlu sonucu olması ama zorlama sonuç olmamasıdır. Yani iddia edilen fikir ve ortaya konulan temellendirme sonucu zorunlu olarak ortaya çıkarmalıdır. Biraz karışık gidiyor ama benim anladığım şu: her şeyin bir neden ve sonucu vardır. Yani ben şu kalemi bırakırsam düşer. Bu düşmesi zorunlu bir sonuçtur. Ama ben kalemi bıraktığımda bu düşmez, havada kalır dersem bu zorlama bir sonuç olur diyor. Buna benzer bir ifade var. Okumaya devam ediyorum. Geçerli bir akıl yürütmede iddiayı destekleyen deliller doğru ise sonuç da kesinlikle doğrudur. Yani kalem bir yere bağlı değilse ben bu kalemi bırakacaksam düşecektir gibi düşünebilirsiniz. Önerme deliller sonucu kanıtlanıyorsa öncül geçerlidir, kanıtlamıyorsa geçersizdir. Bir akıl yürütmede öncül veya öncüllerin sonucu zorunlu kılmamasına geçersizlik denir diyor. Geçersiz sonuç mantık doğrusuna uymayan bir akıl yürütme yapıldığında öncüller ile varılan sonuç arasında yanlış ilişki kurulduğuna işaret eder. Ben kalemi bıraktığımda düşmüyorsa burada bir yanlışlık vardır, bir şey vardır demek istiyor. Neyse şimdi soruya bakıyorum. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diyor. Bakalım A. Akıl yürütmenin yapılabilmesi için aklın doğru bilgilerle donatılması gerektiğine. Şimdi şu metinde sizce böyle bir ibare var mıydı? Yoktu. E o zaman ben direkt buna eksi bıraktım. Ama emin olmam lazım, hepsine bakacağım. B'ye baktım. Mantık biliminin ilkelerinin geçerliliğin belirtisi olduğuna. Evet, burada diyor ki mantık ya da anlam bakımından onaylanabilir, yani insan düşünme açısından geçerli olmasıdır diyor felsefi geçerlilik ve devamında bunun nasıl olacağı ifade ediliyor. E, dolayısıyla bu artıdır. C'ye bakıyorum. Mantıksal geçerlilikte belli gerekçelerin belli sonuçların doğması kaçınılmaz kılındığına. Evet, zaten burada anlatılan bu yani. Akıl yürütmelerde iddianın veya sonucun öncüllerin ve delillerin zorunlu sonucu olması ama zorlama sonuç olmaması, yani iddia edilen fikir ve ortaya konulan temellendirme sonucu zorunlu olarak ortaya çıkarmalıdır diyor. Bir şey yapıyorsan bunun sonucu o şartlara göre aynı şeyi vermelidir diyor. E o zaman buna da artı bıraktık. Zaten ifade edilen şey tam olarak bu. D'ye bakıyorum. Kanıtların doğru olmasının geçerli bir akıl yürütmede sonucun doğru olmasını zorunlu hale getirdiğine. Yani gençler kalem havada. Evet, kalem bir kalem. Havada mı? Hava. Bağlı değil mi? Bağlı değil. O zaman bunu bıraktığım zaman düşecektir diyor. Yani sonucun doğru olması zorunlu hale getirdiğine, evet bu şartlarda sonuç doğru olacaktır gibi algılıyorum. Dolayısıyla yukarıda anlatılan da zaten bu, yani bu da bunlardan bir tanesi, artıyı bırakıyorum. E bakıyorum, akıl yürütme işleminde öncülün sonucunun doğmasını zorunlu hale getirmemesi durumunda geçersizliğin ortaya çıktığına. Tekrar okuyorum. Akıl yürütme işleminde öncülün yani şartların sonucun doğmasını zorunlu hale getirmemesi durumda geçersizliğin ortaya çıktığını, yani ben durumu ortaya koydum ama bu durumda sıkıntı varsa, mesela bu bağlıysa bir yere, o zaman düşmeyecektir. Yani sonuç geçersiz olacaktır diyor. E zaten yine metne baktığımız zaman böyle bir çıkarım da yapabiliyoruz.
Ama A yok gençler. Tekrar okuyorum. Akıl yürütmenin yapılabilmesi için aklın doğru bilgilerle donatılması gerektiğine, akılla ilgili, bilgilerle ilgili bir ibare yok burada. Dolayısıyla A değinilmemiştir ifadesinin doğru cevabı otuz beşinci sorunun cevabı Adana. Şimdi otuz altıncı soruya geçelim. otuz altıncı sorumuz bu parçada yazarın savunduğu düşünce, yani yukarıdaki metin desteklemek için aşağıdaki örneklerden hangisi kullanılabilir? Metni okuduk zaten, böyle biraz zorlamıştı biz ama tüm ayrıntılarına hakim olduk gibi düşünüyorum. Şimdi buna uygun bir örnek vereceğim. A'ya bakıyorum. Heisenberg dünyada hiçbir şeyin siyah beyaz olmadığını, aslında her şeyin gri olduğunu savunur. Ya bu ortada olan bir şey. Bak gri. Yani bence siyah değil beyaz değil, tartışmalı bir konu. Gözlenebilir bir şey mi? Hayır. Deneylenebilir bir şey mi? Hayır. O zaman bu örnek olarak verilemez, eksiği verdim. B'ye bakıyorum. Adam Fawer her şeyin mutlak bir nedensellik bağıyla başka bir şeyden doğduğunu söyler. Yani kalem düştü kırıldı. Neden? Çünkü havada onu bıraktım. Bak deneysellik görüyor musunuz? Bir şeyin neden sonuç bağıyla birbirine bağlanması. O zaman bu artı. Artıyı bıraktım. C'ye bakıyorum. Einstein ön yargıları yok etmenin atomları parçalamaktan zor olduğunu dile getirir. Ya burada deneysellikle ilgili bir şey var mı? Yok. O zaman eksi. Bu da olamaz. D'ye bakıyorum. Kant bilimin organize edilmiş bilgi, bilgilerin ise organize edilmiş hayat olduğunu vurgular. Ya bu metinde böyle bir şey yoktu. Buna örnek olarak veremeyiz. Burada neden sonuç ilişkisi var. E, bu farklı bir düşünce, felsefi bir düşünce ortaya koyuyor Kant. Dolayısıyla bunu da söyleyemeyiz. E'ye bakıyorum. Carl Sagan bilimin bilgi birikiminden çok daha fazla bilimsel düşünmenin bir yolu olduğunu iddia eder. Yukarıdaki metinde bilimsel düşünce değil de neden sonuç, yani uygulama ifade ediliyor. Burada düşünce ifade ediliyor. E dolayısıyla buna da örnek olarak veremeyiz ama B verebiliriz. Bak dikkat et. Adam Fawer her şey mutlak bir nedensellik bağıyla bir başka şeyden doğduğunu söyler diyor. Her şey birbirine neden sonuç ilişkisi altında bağlıdır diyor. Her şeyin bir nedeni bir sonucu vardır diyor. O zaman B söylenebilir. otuz altıncı sorunun cevabı Bursa. Soru otuz yedi ve otuz yedi ile otuz sekizinci soruyu şu metne göre cevaplandıracağız. Bakıyorum, yaklaştırıyorum. Eğlenmek için yaptığımız şeylerin gerçek amaçlarını yok etmesine izin vermeyin. Eğer bir seyahatteyseniz ve geminiz bir limanda demirlemişse su içmek için deniz kabukları ve bitki toplamak için sahile çıkabilirsiniz. Fakat dikkatli olun ve kaptanın dönüş çağrısını işitin. Dikkatiniz gemiye yönlendirilmiş olsun. Önemsiz ve değersiz şeyler tarafından dikkatin dağılması ve başka yöne çekilmesi dünyadaki en kolay şeydir. Kaptan çağırdığı an bütün bu önemsiz ve değersiz şeyleri bırakmaya ve asla geriye bakmadan gemiye doğru koşmaya hazır olmalısınız. Eğer yaşlıysanız, şimdi soru diyor ki bu parçanın yazarın aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenir diyor. Yani ilk cümleye tekrar bakıyorum. Eğlenmek için yaptığımız şeylerin gerçek amaçlarınızı yok etmesine izin vermeyin diyor. Gerçek bir amacınız olsun. Bunun dışında eğlenmeniz tabii olabilir ama amacınızdan, yolunuzdan şaşmayın diyor.
Şimdi tekrar otuz yediye döndüm. Bu parçanın yazarının aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenir diyor. A'ya baktım. Eğlenmek ve oyalanmak zamanın kıymetini bilenlerin dünyasında asla yer edinemez. Ya bunu söyleyebilir mi? Söylemez. Adam diyor ki işinizi yapın ama eğlenebilirsiniz de. Ama burada tersini söylüyor. Dolayısıyla A olamaz. B'ye bakıyorum. Dünya hayatı bir kısa yolculuktur. Bu yolculuğu zevkli ve anlamlı hale getirmeliyiz. Tekrar bakıyorum. Dünya hayatı kısa bir yolculuktur. Bu yolculuğu zevkli ve anlamlı hale getirmeliyiz. Ya burada temel öz şu. Yaptığınız şeylerin gerçek amaçlarınızı yok etmesine izin vermeyin. Eğlenmek için yaptığınız şeyler diyor. Sizin gerçek amacınız olsun. Tabii ki eğlenebilirsiniz ama bu gerçek amacınızı engellemesin. E, B'de böyle bir şey yok gençler. Çıkaramadım. Eksiği verdim. C'ye bakıyorum. Gelip geçici meşguliyetlere dalıp asıl hedefimiz doğrultusunda ilerlemekten asla vazgeçmemeliyiz. Tam olarak zaten bu söylüyor. Tabii ki eğlenin diyor ama gözünüz her zaman o büyük resimde, büyük amaçta olsun diyor. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan olacak gençler. Bu net bir şekilde cevap veriyor. Peki D ne diyordu? Bir topluluğun başarıya ulaşabilmesi için birlikte hareket etme becerisinin gelişmiş olması gerekiyor. Hiç alakası yok. İnsan ancak zor zamanlarda farkına varmadığı zenginliklerin değerini anlayan bir karaktere sahiptir. Hiç alakası yok gençler. Dolayısıyla cevabın C olduğunu gördük. Şimdi otuz sekizinci soru gelsin. otuz sekizinci soru bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir diyor. Tekrar parçaya dönüyorum. Diyor ki kaptan çağırdığı an bütün önemsiz ve değersiz şeyleri bırakmaya. Yani neydi? Büyük resminiz var, büyük bir amacınız var. O eğlenceler sizi yolunuzdan döndürmesin diyor. Bu düşünceyle okumaya devam ediyorum. Kaptan çağırdığı an bütün önemsiz ve değersiz şeyleri bırakmaya ve asla geriye bakmadan gemiye doğru koşmaya hazır olmalısınız. Eğer yaşlıysanız diyor, okuyorum hangisi getirilebilir? Gemiden fazla uzaklaşmayın çünkü çağrıldığınızda yetişmekte başarısız olabilirsiniz. Getirilebilir mi? Evet, getirilebilir. Artı bıraktım. B'ye bakıyorum. Eğer yaşlıysanız sahillerdeki güzellikleri doya doya yaşayın çünkü bunun tekrarı olmayacak. Ne alakası var? Parçanın bütününden bağımsız bir şey eledim. Eğer yaşlıysanız yolun sonuna geldiğinizi kabul edin ve size verilenlere bakıp mutlu olun. Hiç alakası yok. D'ye bakıyorum. Eğer yaşlıysanız daha genç olanlara gemide yer açın ve orada <laughs> sonunuzu bekleyin. Ya böyle bir şey söyler mi? Söylemez. E'ye bakıyorum. Eğer yaşlıysanız bu zorlu yolculuğa tekrar dönmeyin. Bulunduğunuz yeri yurt edinin. Hiç alakası yok. Buradaki en doğru, en mantıklı şey A şıkkı, A doğru cevap. otuz dokuzuncu soruya geldik ama yine otuz dokuz ile kırkıncı soruyu şu metne göre çözeceğiz. Hemen metni okuyorum ve ondan sonra otuz dokuzuncu soruya bakacağım. otuz dokuzuncu soru diyor ki bu parçadan hareketle Hüseyin Kaya ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenmez? Okumaya başlayalım. Hüseyin Kaya ile konuşuyoruz. Konuşma uzuyor ama telefon hiç kapanmasın istiyorum. Neden mi? Özlediğim bir biçimin sahibi o. Kendi sesini bulmuş bir söyleyişi, özel bir edası var. Ve bana yeni bir deneme kitabının müjdesini veriyor. Akşam Ağrısı. Hüseyin diyorum. Ayfer Tunç'un Dünya Ağrısı'nı anımsattı bu isim bana. Yoksa etkilendim mi? Yok abi, isim olarak esinlendim diyor. Sabırsızlıkla bekliyorum kitabı. Daha önce yüreğimin telini titreten, şöyle ayıralım şurayı. Daha önce yüreğimin telini titreten, çırpınıp içinde döndüğüm Deniz adlı deneme kitabına dayanarak söylüyorum.
Bir kumaş topunun ilk metresinde kalite neyse kumaş topunun tamamında aynısı bulunur. Yine sıcak, su gibi akan, bitmesin diye yavaşlayarak okuyacağım denemeler yazmıştır biliyorum. Satırları okuyup satır aralarına dalmamı gerektiren iletisel derinlikler, başka başka anlam alanlarına göndermeler, anımsatmalar bulacağım bu denemelerde. Gündüz yenen darbelerin sıcağı sıcağına duyulmayan ağrılarını akşam yalnızlığına hissetmeye başlayan şiirli bir yüreğin atışlarını duyacağım. Bekliyorum Hüseyin, bekliyorum ama korkuyorum da. Çünkü kabuk bağlayan yaralarım yeniden kanayacak. Güzel bir metindi. Şimdi tekrar otuz dokuza dönüyorum. Diyor ki bu parçanın hareketle Hüseyin Kaya ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A'ya baktım. Ayfer Tunç'un bir kitabıyla aynı yazınsal türde kitabı bulunmaktadır. Bak, Ayfer Tunç'un Dünya Ağrısı'nı anımsattı bu isim bana. Yoksa etkilendim mi? Yok ağabey, isim olarak esinlendim. İçerik olarak esinlenmedim diyor. E, dolayısıyla A'yı çıkarabilir miyiz? Aynı türde bir eser yazmıştır. Böyle bir ibare hiçbir noktada yoktu bu metnin. Dolayısıyla eksiği bıraktım. Bence bu söylenemez ama devam ediyorum. Kanıtlamam gerekiyor. B. Kendine özgü bir üslupla denemeler yazmaktadır. Bak dikkat et, burada diyordu ki kendi sesini bulmuş bir söyleşi, özel bir edası var. Kendi bir biçimi var diyor. O zaman bu söylenebilir, artı bıraktım. Okuyucu sıkmayan, içten düşündürücü bir anlatımı vardır diyor. Evet, dikkat et, şuraları çizmiştim. Yine sıcak su gibi akan, bak su gibi akan sıkmayan, satırları okuyup satır aralarına dalmamı gerektiren iletisel derinlikler, yani üzerine düşmem gereken şeyler var diyor. E o zaman C söylenebilir, artı bıraktım. D'ye bakıyorum. Denemelerinde çağrışım zenginliği ve çok katmanlılık göze çarpmaktadır. Bak diyor ki başka başka anlam alanlarına göndermeler, anımsatmalar bulacağım. Yani çağrışım zenginliği ve çok katmanlılığı vardır diyor. Artı bıraktım. Yeni kitabını adlandırırken başka bir yazarın kitabına ilham almıştır. Evet, o kitabın, yani o yazarın kitabının ismini baz almıştır. E dolayısıyla buna da evet diyebiliriz. Ama A söylenemez. Ayfer Tunç'un bir kitabıyla aynı yazınsal türde bir eser verdiğiyle ilgili bir çıkarım yapamayız bu metinden. Cevabımız A. kırkıncı soru. Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenenle aşağıdakilerden hangisi örtüşür diyor. Neydi altı çizilen cümle? Bir kumaş topunun ilk metresinde kalite neyse kumaş topunun tamamında aynısı bulunur diyor. Tamam. Bir kumaş topunun ilk metresinde kalite neyse devamı da öyledir diyor. Şimdi kırka odaklanıyorum. İlk eserde ortaya çıkan bazı kusurlar zamanla yazarın olgunlaşan üslubunda kaybolup gider. Hayır, böyle bir şey bu cümleden çıkarılamaz. Eledim. B bakıyorum. İlk eser bir yazın adamın niteliğini belirlemede referans noktası olma işlevine sahiptir. Ne diyordu? Bir kumaş topunun ilk metresi neyse devamı da odur diyor. Burada da diyor ki bir yazın adamın niteliğindeki belirlemede ilk eser diyor referans noktasıdır. İlk eser kaliteli ise devamı da öyledir diyor. Zaten bunu ifade ediyor cümlede. O zaman artıyı bıraktık. Cevabımız muhtemelen Bursa ama emin olmam lazım. Kafamı karıştıran başka şıklar olmasın. Hemen atlamıyoruz.
İlk eser bir numunedir fakat sanatçının bütün eserleri için genel geçer bir fikir vermez. Hayır, orada bir top kumaşın ilk metresi geneli hakkında bilgi verir diyor. Yani burada tam tersi söylenmiş, eksi bıraktım. Olmaz. İlk eser yazarın ilk göz ağrısıdır ve gerçekte en nitelikli yapıtıdır ve devamı da nitelikli olmalıdır diyor o örnek, o cümle. O zaman bu da yanlış, doğru değil. Ve E'ye bakıyorum. İlk yazılarını beğendiğimiz bir sanatçının sonraki yazılarında da aynı seviyeyi bekleriz diyor. Tamam, bekleriz ama o cümle onu söylemiyor. İlk eser nitelikliyse devamı da öyledir diyor. Referans noktasıdır diyor. E dolayısıyla gençler bu söylenemez, tam olarak doğru değil. Burada doğru diyebileceğimiz şık B şıkkı. O zaman burada B'yi işaretliyoruz. Ve böylelikle bu denemenin, bu soruların sonuna geldik. Birbirinden güzel kırk soruyu birlikte çözdük. Güzel bir denemeydi. Bu denemeden sonra bir de bu çözümlü videoyu seyrettiyseniz hem yanlışlarınızı göreceksiniz hem de yeni bilgiler edinmiş olacaksınız. O yüzden çözümlü videoları hep önemsiyorum. Bu denemelerin, bu çalışmaların sizlere büyük bir katkı getirmesini diliyorum. Hepinize başarılar. Hoşça kalın.